Çocuklar Temmuz ve Ağustos'ta okulda olmayacağı için yaz tatili yapacak. Peki ya büyükler? Hepimiz merak ediyoruz. Acaba bu yaz tatil yapabilecek miyiz? Başkan Erdoğan'ın Ramazan bayramından sonra kademeli olarak normalleşmeye geçilebileceği mesajı hepimizi umutlandırdı tatil konusunda. Peki öngörülen ne? Tatil hayalinin gerçekleşmesi mümkün mü? Ankara Haber Müdürümüz Salim Salimoğlu, Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Ateş Kara'ya sordu bu soruyu.
Amacımız salgının seyrini ülkemizi Ramazan bayram sonrası normale dönüşüne imkan sağlayacak seviyeye indirmiş olmaktır.
Umutları yeşerten bu açıklamanın ardından gözler yaz aylarına çevrildi. Tatil yapabilecek miyiz mesela?
Evet, tatil planı yapabiliriz ama tatilde de kurallarımıza uyacağımızı, yani geçen seneki gibi bir plan içerisinde olmamamız gerektiğini mutlaka söyleyelim.
Salgından kurtuluş için kritik virajlar olan pik ve plato noktaları dikkatle takip ediliyor. 7 ila 10 gün içerisinde pik noktasına ulaşılması bekleniyor. Sonrasında günlük iyileşen hasta sayısı günlük vaka sayısından fazla olduğu an düşüş de başlamış olacak.
Biz bu pik dönemini gördüğümüzü düşünelim. Ondan sonra da vakalarımızın azalma eğilimine girdiğini. Oradaki en önemli nokta şu: azalmanın nasıl gideceği önemli. Yani biz direkt olarak 4000'den 2000'e düşmesini beklemiyoruz. Bu 4000 rakamlarımız önce 3800, 3600, sonra tekrar 3700, sonra 3300 gibi böyle bir seyirle gider.
ATV Haber'e konuşan Bilim Kurulu üyesi Ateş Kara, normalleşmenin bayramdan sonra kademeli olarak başlayabileceğini söyledi ve ekledi.
Bayramlaşalım ama şöyle bayramlaşalım bu dönemde, bu bayrama özel olsun, sosyal mesafemizi koruyarak, belki de telefonlar üzerinden, belki de karşılıklı komşularımızla kapılarımızın önünden veya camlarımızdan, balkonlarımızdan o şekilde bayramlaşalım.
Kademeli normalleşme nasıl olacak? Bayram döneminde örneğin kuaförler açılabilir mi, berberler açılabilir mi? Böyle bir bayram tıraşı şansımız olacak mı dersiniz?
Mesela berberlerimizi açıyorsak bile onlardan şöyle ricalarımızın olması gerekir. Saatte bir lütfen müşteri alın ve aralarda en azından bir süre boşluk bırakın.
Ve evde kalma sürecinde alınan kilolar.
Yürüyüşleri evin içerisinde yapmaya çalışalım. En azından bu dönemlerde böyle çözümler bulalım.
Ateş Kara'nın son sözleri aşı çalışmaları ile ilgiliydi.
20 farklı grup aşıyı geliştirmek için ülkemizde de dahil uğraşıyor ve her an güzel haberler alarak da gidiyoruz. Ama bu güzel haberler hemen önümüzdeki Temmuz olur, Eylül olur diye düşünmeyelim. İhtimalimizi biz Ocak ayı gibi diyerek hareket edelim.